Merhaba değerli arkadaşlar, ben Taha Hoca. Sizlerle beraber daha önce fiilde çatıyı işlemiştik. Şimdi de çatı konusunu sorular üzerinden ne yapalım? Pekiştirelim. Değerli arkadaşlar, çatı konusunu işlediğimizde çatıyı öznesine ve nesnesine göre ne yapmıştık? Ele almıştık. Değerli arkadaşlar, ayrıca çatı nerede aranır sorusu başlıkta mevcuttur. Bak ne diyor? Fiilde çatı diyorsa o zaman nerede arayacağız? Fiil olan cümlelerde arayacağız. Yani bizim yüklemimiz şayet fiilden oluşuyorsa o zaman çatı aranır. Ama yüklemimiz isim veya isim soyluysa orada ne yapılmaz? Çatı aranmaz. Değerli arkadaşlar, ilk sorudan başlayacak olursak ne demiş? Yukarıdaki cümleyi öznesine ve nesnesine göre değerlendir demiş. Buna göre doğru seçeneği bul demiş. Peki baktığımızda eksik malzemeleri pazartesiye kadar tamamlayın. Cümlede yüklem hangisidir? E, tamamlayın ifadesidir. Peki tamamlayın benim yüklemim. Peki kim tamamlasın? Siz. Siz tamamlayın. Peki değerli arkadaşlar, siz burada gizli özne olmaz mı? Peki öznesine göre değerlendirdiğimizde gizli özne veya gerçek özne hangi çatıdaydı? Etken çatılıdaydı. Değerli arkadaşlar, edilgen olabilmesi için öznemin ne olması gerekiyordu? Sözde olması gerekiyordu. Peki burada sözde özne söz konusu olmadığı için o zaman ne yapıyorum? B ve D seçeneklerini eliyorum. Nesnesine göre baktığımızda şayet nesne almış veya alabilirse bu nasıl bir cümleydi? Geçişli bir cümleydi. Ama almamış veya alamıyorsa nasıl bir cümledir? Tabii ki geçişsizdir. Ha, kısa yol olarak ise şunu demiştik. Yüklemden hemen önce onu ifadesini getir. Oluyorsa geçişli, olmuyorsa geçişsizdir. Değerli arkadaşlar, yüklemden hemen önce onu getirdim. Onu tamamlayın diyor. Peki mantıklı mı? E mantıklı. Mantıklı olduğu için nasıldır? Geçişlidir. Peki onu getirmeden önce şunu diyelim. Nesneyi bulmaya çalışalım. Tamamlayın. Neyi tamamlayın? Eksik malzemeleri. E burada nesne var. E nesne varsa nasıldır o zaman? Tabii ki geçişlidir. Bu durumda cevabımız Adana olur. İkinci soruya baktığımızda Suna ve Mehmet adlı kişilerin neyi var? Cümleleri var. Bu cümleleri etken e, pardon öznesine ve nesnesine göre değerlendirin demiş. Baktığımız zaman Suna için geç kalmamak için hemen bir taksiye binmeliyiz. Cümlemde yüklem binmeliyiz. Kim binmeli? Biz. Bak yükleme dikkat edin. Birinci çoğul kişiyle çekimlendiği için o zaman benim öznemde biz olur. Bu durumda biz gizli özne değil mi? Peki gizli öznenin olduğu yerde edilgenlik olur muydu? Olmazdı. Bu durumda ne yapıyoruz? C ve D seçeneklerini eliyoruz. Peki nesneye baktığımızda ne yapalım? Hemen yüklemden önce onu getirelim. Onu binmeliyiz. Olur mu? Olmaz. Olmadığı için nasıldır? Tabii ki geçişsizdir.
Mehmet için baktığımızda dosyaların hepsini güzelce düzenledik. Düzenledik yüklem. Düzenleyen kim? E biz. Peki bu durumda biz ne olur? Gizli özne olur. Peki gizli öznenin olduğu yerde edilgenlik söz konusu olur mu? Olmaz. Bu durumda Mehmet'ten edilgeni sildiğimizde doğru cevabın B olarak çıktığı görülür. Nesnesine göre baktığımızda hemen yüklemden önce onu getirelim. Onu düzenledik. Olur mu? Olur. Oluyorsa o zaman nasıldır? Tabii ki geçişlidir. Üçüncü soruya bakalım. Değerli arkadaşlar, bu atasözlerinden hangisinin fiili nesnesine göre çatısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Peki nesne özelliğine bakacağız. Bir tanesinin farklı olduğunu bulacağız. O farklı bizim cevabımız olacak. Şimdi bakalım kısa yoldan bunu yapmaya çalışalım. Yüklem, ilk cümleye baktığımda yüklem bak ifadesidir. Peki onu bak olur mu? Olmaz. Olmadığı için nedir bu? Geçişsizdir. Peki onu bulamaz. Olur mu? Olur. Olduğu için nedir bu? Geçişlidir. Üçüncü cümlede atılan ok geri dönmez. Dönmez benim neyimdir? Yüklemimdir. Peki onu dönmez. Olmuyor. Olmadığı için geçişsizdir. Akacak kan damarda durmaz derken durmaz benim yüklemimdir. E, yüklemden hemen önce onu getirdim. Onu durmaz. Olur mu? Olmaz. Olmadığı için geçişsizdir. Peki üç tanesi geçişsiz iken bir tanesi geçişlilik yönüyle diğerlerinden ne oldu? Farklı oldu. Bu durumda doğru cevabım Bursa seçeneği olur. Dördüncü soruya baktığımızda hangisinin fiili geçişsiz çatılıdır? Yani yüklemden hemen önce onu getireceğiz ve olmayacak. Bakalım. Sokağın köşesinde kardeşinin gelmesini bekledi. Yüklemin bekledi. Peki hemen önce onu getiriyorum. Onu bekledi. Olur mu? Olur. Hatta cümlede nesneyi bulalım. Kimi bekledi? Veya daha doğrusu neyi bekledi? Kardeşinin gelmesini. E burada ne olur? Nesne olur. Nesne alabildiyse bu nedir? Daha doğrusu nesne varsa nedir? Geçişlidir. Tavukların kümesini her hafta temizliyorum. Temizliyorum yüklem. Hemen yüklemden önce onu getiriyorum. Onu temizliyorum. Olur mu? Olur. Peki nesneyi bir bulalım. Neyi temizliyorum? Tavukların kümesini. Burada da nesne olduğu için geçişlidir. Sonbahar gelince birçok ağaç yapraklarını döktü. Döktü yüklem. Onu döktü diyemez miyiz? Diyebiliriz. O zaman geçişli. Peki nesneyi bulalım. Neyi döktü? Yapraklarını döktü. Peki burada nesne, e, nesne alabildiği için bu nedir? Tabii ki geçişlidir. Bu durumda doğru cevabımız C olur. Nedenini de bulalım. Olgunlaştı yüklem. Onu olgunlaştı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Diyemediğimiz için geçişsizdir. Ki inceleyecek olursanız da cümlede nesne yoktur.
Beşinci soruya bakacak olursak aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem geçişli hem de geçişsiz fiil kullanılmıştır diye sormuş bize. Peki baktığımızda herkes kendi yaşamına gömülmüş. Şimdi burası bir cümle. Dalgın ve mahzun bir hayat sürdürüyordu. Bu da ikinci cümle. İki cümleyi birbirinden ayıran virgül var ise bu nasıl bir cümledir? Sıralı bir cümledir. Peki baktığımızda ilk cümlenin yüklemi gömülmüş. Peki onu gömülmüş olur mu? Olmaz. O zaman nasıldır nesnesine göre? Tabii ki geçişsizdir. Peki sürdürüyordu ifadesine baktığımda onu sürdürüyordu. Olur mu? Olur. Oluyorsa o zaman nedir? Geçişlidir değerli arkadaşlar. E hem geçişsizi hem geçişli barındırıyor mu? Barındırıyor. Soruda zaten bizden ne istiyor? Tam da bunu istiyor. Videoyu durdurarak B, C ve D seçeneklerini lütfen ama lütfen inceleyin. Altıncı soruya bakalım. Bize tablo verilmiş. Bu tabloda geçişli fiiller ve geçişsiz fiiller olarak ne yapılmış? Kategorize edilmiş. Şimdi değerli arkadaşlar, demek ki buralarda bir sıkıntı var ve bunları ne yap diyor? Düzelt diyor. Düzeltmek için ne yapmalıyız? E peki bakalım geçişli fiillere onu saymak olur mu? Olur. Onu kırmak olur mu? Olur. Onu yorulmak diye bir şey var mı? Yok. O zaman bu yer değiştirmeli. Peki geçişsiz fiillere baktığımızda onu çağırmak e, olduysa geçişlidir. Demek ki bu da yer değiştirmeli. O zaman karşılıklı yer değiştirmesi gereken kelimelerin yorulmak ve çağırmaktır. Seçeneklere baktığımda hangi seçenek? A seçeneği olarak karşıma çıkar. Yedinci soruyla devam edelim. Hangisinin nesnesine göre çatısı gösterilirken yanlışlık yapılmıştır diyor. Peki baktığım zaman geçişli, geçişli, geçişsiz ve geçişsiz üzerinde durmuş. Bakalım o zaman. Geçişli neydi? Yüklemden hemen önce onu getirdiğinde oluyordu. Geçişsiz ise yüklemden hemen önce onu getirdiğinde olmuyordu. Peki bakalım. Yüklemimiz unutmazlardı. Peki onu unutmazlardı diyemez miyiz? E, diyebiliriz. Diyebildiğimiz için ne olur? Geçişli olur. İfadem doğrudur. Okumayı çok sevdiğinden her doğum gününde ona kitap alırdık. Alırdık yüklem. Onu alırdık. E, oluyor mu? Oluyor. Olduğu için nedir? Tabii ki geçişlidir. O zaman ifadem doğru. Akşam yemeği için hep birlikte masaya oturduk. Oturduk yüklem. Onu oturduk. Olur mu? Olmaz. Olmadığı için e, geçişsizdir. Bu da doğru söylemiş. Peki elindeki kağıdı sessizce okuyup masanın üzerine bıraktı. Bıraktı yüklem. Onu bıraktı diyebilir miyiz? E, diyebiliriz. E, diyebildiğimiz için geçişsiz mi olur yoksa geçişli mi olur? Değerli arkadaşlar, onu getirdiğimizde oluyorsa ne olacaktı? Geçişli olacaktı. Bu durumda doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkar.
Sekizinci soruya bakalım. Fiillerinin nesnesine göre çatıları hangi seçenekte doğru verilmiş? Yani artık özneye değil nesneye göre değerlendirme yapacağım. Baktığım zaman <clears throat> bahçe kapısının üzerindeki eski boyayı kazıdı. Kazıdı yüklem. Neyi kazıdı? Eski boyayı. Eski boyayı siliyorum. Nesne var zaten. Geçişli ama onu getirelim. Onu kazıdı. Olur mu? Olur. O zaman geçişli. Geçişliye baktığımda birinci cümle için A ve D seçenekleri ne olur? Elenir. Bir kavanoz dolusu şekeri mahallenin çocuklarına dağıttı. Dağıttı yüklem. Dağıtan kim? O. Neyi dağıttı? Bir kavanoz dolusu şekeri. Nesne var mı? Var. Peki yüklemden hemen önce neyi getirelim? Onu getirelim. Onu dağıttı. Olur mu? Olur. O zaman bu da ne olur? Geçişli olur. Bu durumda doğru cevabımız bize ne olur? B seçeneği olarak karşımıza çıkar. üçe baktığımızda güzel haber geç de olsa nihayet aileye ulaştı. Yüklemim ulaştı. Peki ulaştıktan hemen önce onu getir. Onu ulaştı. Olur mu? Olmaz. Ki cümlede nesneyi bulmak için soracağımız ne, neyi ve kimi sorularını sorduğumuzda herhangi bir cevap alamayacaksınız. Çünkü cümlede herhangi bir nesne yoktur. Dokuzuncu soruya bakalım. Hangisi yanlıştır demiş. Yanlış olanı hemen bulalım. Sayılmak fiili geçişsiz. Peki nasıl anlardım geçişli veya geçişsiz olduğunu? Hemen önüne ne getirecektim? Onu getirecektim. Onu sayılmak olur mu? Olmaz. Olmadığı için geçişsiz mi? E geçişsiz. Doğru. Saymak fiili geçişlidir diyor. Peki onu saymak olur mu? Olur. E geçişli mi? Geçişli. O zaman A seçeneği doğrudur. Yanlış değildir. Almak fiili geçişsiz. Peki onu al dediğimizde mantıklı değil midir? E mantıklıdır. Mantıklı olduğu için geçişsiz mi ge- ge- geçişli mi? Tabii ki geçişli. O zaman burada ne diyor? Geçişsiz. E yanlış ifadeyi bulduk. O zaman cevabımız Bursa olur. Onu toplan. Olur mu? Olmaz. E geçişsiz. Onu topla. O geçişli olur. E bu doğru o zaman. Onu düş. Olur mu? Olmaz. Geçişsiz. Onu düşür. Olur mu? Olur. Geçişli. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği olarak işaretlenir. Değerli arkadaşlar onuncu soruya baktığımızda hangi seçenekte verilenler doğrudur demiş. Yani öznesine ve nesnesine göre değerlendir demiş. Peki birinci cümle için bakalım. Elimizde kalan son parayı da bu eve yatırdık. Yatırdık bizim yüklemimiz. Peki yatıran kim? Biz. Peki biz varsa ve gizli özne ise bu gizli özne hangi çatıda karşımıza çıkardı? Etken mi edilgen mi? Tabii ki etken. O zaman edilgen olan seçeneği ne yapıyoruz? Eliyoruz. Peki nesnesine göre baktığımızda onu yatırdık. Olur mu? Olur. Hatta neyi yatırdık? Elimizde kalan son parayı. Bak nesne zaten burada var. Var olduğu için nedir? Tabii ki geçişlidir.
İkinciye baktığımızda dün akşam huzur evine ziyarete gidildi. Gidildi yüklem. Peki değerli arkadaşlar, bu gidilme işini net bir şekilde bir kişi yapıyor mu veya birden çok kişi yapıyor mu? Ve bu cümlede gizli özne veya gerçek özne olarak karşımıza çıkıyor mu? Tabii ki çıkmıyor. Peki ne olacak bu? Dün akşam huzur evine ziyarete birileri tarafından gidildi. E birileri tarafından varsa o hangi özneye örnekti? Tabii ki sözlü özneye. Değerli arkadaşlar, sözlü öznenin olduğu her yerde nesnesine göre ne vardır? Geçişsiz çatı özelliği vardır. E onu gidildi olur mu? Olmaz. O zaman yine geçişsiz. Baktığımızda cevabımız ne olur? Birinci cümle için ne demiştik? Etken ve geçişli. Etken ve geçişli. İkinci cümle için ne demiştik? İkinci cümle için de şunu demiştik. Edilgen ve geçişsiz. O zaman doğru cevabımız D olarak karşımıza çıkar. on birinci soruya baktığımızda videonun başında size söylemiş olduğum şey geldi karşımıza. Neydi? Çatı nerede aranmazdı? Tabii ki isim veya isim soylu yüklemlerde. Cümlelerde ne yapılmazdı? Çatı aranmazdı. Ne yapacağız o zaman? Yüklemimizi bulacağız. Yüklemin sözcük türüne bakacağız. İsimse aranmaz, fiilse aranır. Peki bakalım. Bu vefakar kadın çocuklarından hiçbir şeyi esirgememişti. Esirgememek fiil mi? Fiil. Aranır. Eve daha fazla güneş girsin diye bahçedeki ağacı budadık. Budamak nedir? Fiildir. O zaman aranır. Bu davranışlarının kaynağı ona duyduğu sonsuz güvendi. Peki değerli arkadaşlar, burada güven duygunun adı mıdır? Yoksa güvenmek anlamında mı kullanılmış? Burada duygunun adıdır demek istiyor. E peki adıysa isim değil midir? İsimdir. İsim olan cümlelerde ne yapılmazdı? Çatı aranmazdı. Bu durumda doğru cevabımız C olur. Ama bu seçenek için cümleyi şu şekilde değiştirmiş olsaydık, ben sana çok güvendim demiş olsaydım, burada güvenmek eyleminden bahsetmiş olurdu. Bu durumda da çatı aranırdı. Burada duygu ismi, duygu ismi olduğu için ne yapılmaz? Aranmaz. Ödül töreninin yeri ve saati az önce açıklanmış. Açıklanmış yüklem. Peki açıklanmak fiil mi? E, fiil, fiil olduğu için aranır mı? Tabii ki aranır. Son soruya bakacak olursak, fiili nesnesine göre çatısı bakımından bu cümleyle özdeştir. Yani burada nesnesine göre özelliğini bulup şu seçeneklerde hangisine uygun olduğunu ne yapacağım? Bulmaya çalışacağım. Büsbütün gece olmadan şehri biraz daha dolaştık. Dolaştık benim neyimdir? Yüklemim. Onu dolaştık. Olamaz mı? Olabilir. Peki değerli arkadaşlar, nesneyi bulmaya çalışalım cümle içerisinde. Dolaştık yüklem. Dolaşan kim? Biz. Neyi dolaştık? Şehri. Burada nesne karşımda duruyor. Peki o zaman nasıldır nesnesine göre? Tabii ki geçişlidir. O zaman aşağıdaki seçeneklerde neyi arayacağım? Nesnesine göre geçişliyi arayacağım. Başından geçenleri herkese bir solukta anlattı. Anlattı yüklem. Hemen öncesinde onu getiriyorum. Onu anlattı. Peki oldu mu? Oldu. Peki nesne var mı bakalım?
Neyi anlattı? Başından geçenleri. Al sana nesne. E, nesne varsa e, yukarıdaki cümleyle özdeş değil midir? Özdeştir. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği olur. Değerli arkadaşlar, <clears throat> biz şimdi bu cümlede ne yaptık? Nesnesine göre değerlendirme yaptık. Şimdi sizden istediğim şu: bu cümleyi öznesine göre etken mi edilgen mi olduğunu bulun ve videonun altındaki yorumlar kısmına yorumunuzu, cevabınızı yazın, bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, esen kalın.